Ada sen de saçlarını tara İpek'in bu arada.
Ye. Hayır, tahta.
Talha mı tarasın?
Yani
Talha cezalısın. Al bakalım, önce saçlarını tara. Bak ne hale gelmiş kızın saçları.
Fokus, fokus.
Hadi bakalım.
Kurbağaya dönüş.
Hayır canım.
Bırak, bırak.
Aa, Talha'yı kurbağaya çevirdi.
Bırak.
Kızım ya, çocuk ne güzel İpek'e bakıyordu.
Ben de
Ay şu hareketlere bak.
bir, iki, üç, kurbağa.
Aa, kendini de kurbağaya çevirdi.
Bırak, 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 bırak,
Arkadaşlar, Ada ve Talha kurbağa oldu. Ay ben sevmem kurbağa, gelmeyin üstüme. Aa, üstüme geliyorlar. Eyvah eyvah. Bırak bırak diyorlar. Arkadaşlar ben bu evde kurbağa sevmiyorum. Bu kurbağa koşuyor ama ya. Ya hayır, zıplayacaksınız, koşmayacaksınız.
bırak.
Aa, aşağı iniyorlar ya. Ya evcilik oynuyorduk ne güzel. Nereye gidiyorsunuz? Ada, Talha. Arkadaşlar sırf benimle oyun oynamamak için kurbağa oldular, gidiyorlar ya.
Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir günde harika bir evcilik oynamak istedik odamızda.
Evet.
Siz de bizleri izleyin.
Hamur küçük küçük yağıyor.
Evet, yağmur küçük küçük yağıyor.
Yağıyor.
Hadi bakalım.
Yani fırtına yok.
Herkes evciliğimizi izlesin, oyunumuza dahil olsun, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basmıyorsunuz çocuklar, lütfen beğeni butonuna basın, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım. Ada bugün ne yap bence biliyor musun? İpek'e, Ela'ya yemek yedirelim. Olur mu?
Ama
<laughs> İstersen başka bir bebek de seçebilirsin. İpek ya da Ela olmaz.
burada bir kilot buldum.
Kilot mu? Kimin kilotu bu? Aa, Cicciobella'nın kilotu arkadaşlar.
Cicciobella'nın.
Şimdi Cicciobella çıplak mı olmuş yani?
Evet.
Neyse şöyle koyalım da Ada kaybolmasın. Cicciobella'yı bulunca giydirelim, tamam mı? İpek'in ayakkabıları var. Bak ayakkabıları mama sandalyesinin üstünde kızım. Ne geziyor İpek'in ayakkabıları mama sandalyesinin üstünde?
İpek niye koyuyorsun?
Aa arkadaşlar siz hiç mama sandalyelerinizde ayakkabı koyuyor musunuz? Ya da yemek masasına?
<laughs>
<laughs> Hadi koy bakalım. Hadi giydir bakalım İpek'in ayakkabılarını, sonra da bakalım neler yedirebiliriz.
Evdeyiz içinde anne.
Evet gel bakalım İpek.
İpek'in burada saçları çok dolaş, dolaş.
Aa bu arada evet saçları çok dolaşmış. Saçlarını tarayalım, bakım yapalım. İpek bu halin ne?
Bence İpek'i banyo yaptıralım.
Bugün mü?
Evet.
Ay yok, hava yağmurlu anneciğim, bugün banyo yaptırmayalım. Sen ayakkabılarını giydir. Şurada bir şey olacaktı. Hmm, bebeklerin eşyaları olacaktı ya. Özel böyle kişisel tarakları falan. Dur bakalım. Yemekten önce şöyle güzelce bir saçlarını toparlayalım bence İpek'in. Ne dersin?
Tamam.
Şurada eşyaları var. Bak bu İpek'in tarağı mesela.
İpek ayakta dursun şöyle.
Şurada saç düzleştiricisi. Giydirdin mi ayakkabılarını? Tamam mı bütün eşyalar?
Anne ama burada tarak yok.
Tarak mı yok?
Evet.
Allah Allah, fön makinesi var. Saç düzleştirici.
Bu
Aa işte tarak. İpek'in tarağı. Ya az önce diyorum ben de buraya koydum. Nerede diyorum. Heh, tara bakalım saçlarını.
Saç spreyi yok anne. Dur çekmeyeceğim. Ben saç spreyi alayım.
Dur ben göstereyim sana, yardım edeyim. Saç spreyi neredeydi? Neredeydi? Şu vücut spreyi. Şu kolonya. Bu Dalin kolonyası galiba. Evet. Saç spreyi neredeydi ya?
Darling.
Çekmeceye bak bakayım.
Benim çekmece de yok.
Oh no!
Aa, ben yılbaşı çarcımı sıkacağım.
Onu mu takacaksın? İyi tak hadi.
Evet.
Hadi tak da bir an önce İpek'in saçlarını tarayalım anneciğim. Daha mama yedireceğiz bebeklerine. Bakayım nasıl oldu?
Burada toka var.
Çok güzel oldun.
Burada pil tokası var.
Evet, İpek'in tokaları var, bileklik var. Onları da mı takacaksın? Gel tamam.
Bunlar benim bilekliklerim.
Evet, onlar senin bilekliklerin. Gel. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım İpek.
Ay İpek yok.
Aa, e, İpek yok. Allah Allah. Az önce buradaydı.
Burada saçı malzemeler mi var ve bez bebek mi?
Evet, bez bebeğim burada duruyor. Papatya, İpek nereye gitti ya? Allah Allah.
Yoksa sen... Nerede ya benim İpek'im?
Ay nerede ya bu İpek? Anlaşılan İpek bu odada yok. Kesin Talha aldı.
Evet.
Az önce demişti ya ben de sizinle oynayayım mı diye. Biz de hayır demiştik.
Evet.
Kesin yine İpek'i aldı. Gel çabuk aşağıya. Ben şimdi sorarım ona. Bulursam eğer İpek'i... Ada, Ada eğer İpek'i Talha almışsa Talha'ya ceza verelim mi?
Verelim.
Ne cezası biliyor musun?
Ne?
Gıdıklama cezası.
Bence bütün gün bebek bakıcılığı.
Talha'ya bu süper bir ceza. Hadi bakalım tüm gün bebek bakıcısı olsun. İpek'e bütün gün baksın da görsün gününü.
Ve biz bebek uyurken de baksın.
Sessiz ol, sessiz ol. Talha'yı yakalayalım tamam mı?
Tamam.
Sessiz ol. Kim bilir nereye saklandı bu afacan. Bakalım nerede bu? Nerede ya bu çocuk sabah sabah aldı, İpek'i kaçırdı. Heh, abin orada. Muhammed sen Talha'yı gördün mü? Yine İpek'i aldı kaçırdı. Nerede bu çocuk? Ada koltuğun üstünde ceketi var.
Evet.
Kesin buralarda bir yerde, koltuğun arkasında mı?
Ceketi var.
Aa koltuğun oh, arkasında yok. Nerede acaba? Aa Ada arkandan balon uçtu düştü. Birisi balon attı. Arkandan hem de. Nerede? Buldun mu? Nerede o? Nerede o? Aa gel sen buraya. Bak ya. Buraya gel. Yakala çabuk Ada. Ya İpek'in oğlum saçlarından tutma. Kızın saçları yolunacak. Gel buraya sen. Buraya gel çabuk. Yakala yakala yakaladı. Kaçamazsın.
Sana ceza veriyoruz.
Tüm gün bebek bakacaksın.
Ne cezası?
Hem de biz gece uyurken bile.
Evet, tüm gün bebek bakıyorsun.
Hani gıdıklamaydı?
Cezanı gıdıklamaydı ama Ada dedi ki hayır anne tüm gün bebek baksın dedi.
Ya hayır ya.
Hadi bakalım bugün İpek'in mamasını sen yedireceksin. Çabuk yukarı çıkıyorsun.
Ya.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk arkadaşlar. Bugün İpek'in mamasını Talha yedirecek. Saçlarını da Talha tarasın. Oh canımıza değsin. Hadi bakalım. Bu da sana ders olsun.
Ben, biz de güzel güzel dinleriz anne.
Evet, biz de rahatımıza bakarız, keyfimize bakarız, kahve içeriz.
Evet anne okula.
Hadi bakalım, tüm gün İpek'e bakacaksın.
Hayır.
Mama sandalyesine oturt.
Ayakkabı. Tamam, yanımda ayakkabı var.
Evet. Aa hayır, ayakkabısı mı çıktı? Ayakkabısını hemen giydir. Hemen hemen.
Hadi ayakkabı yesin.
Hayır ya, niye ayakkabı yiyormuş? Bak bizim yemek sepetimiz şurada. Yemek sepetimiz orada.
Yoksa Talha sen İpek'e yemek yedirmezsen seni kurbağaya çevireceğim.
Hayır.
Aa duydun mu? Eğer İpek'e yemek yedirmezsen Ada seni kurbağaya çevirirmiş.
Aldım kaldı yemek.
Tamam. Evet ama güzel davranıyoruz. Bir de şey, mama tabağı ve kaşık lazım İpek'e. Hadi bakalım. Ada sen de saçlarını tara İpek'in bu arada.
Ye. Hayır, Talha.
Talha mı tarasın?
Ya niye?
Talha cezalısın. Al bakalım, önce saçlarını tara. Bak ne hale gelmiş kızın saçları.
Fokus, fokus.
Hadi bakalım.
Kurbağaya dönüş.
Hayır canım.
Bırak, bırak.
Aa, Talha'yı kurbağaya çevirdi.
Bırak.
Kızım ya, çocuk ne güzel İpek'e bakıyordu.
Ben de
Ay şu hareketlere bak.
bir, iki, üç, kurbağa.
Aa, kendini de kurbağaya çevirdi.
Bırak, bırak,
Arkadaşlar, Ada ve Talha kurbağa oldu.
bırak, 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 bırak,
Ay ben sevmem kurbağa, gelmeyin üstüme. Aa, üstüme geliyorlar. Eyvah eyvah. Bırak bırak diyorlar. Arkadaşlar ben bu evde kurbağa sevmiyorum. Bu kurbağa koşuyor ama ya.
bırak,
Ya hayır, zıplayacaksınız, koşmayacaksınız.
bırak, bırak.
Aa, aşağı iniyorlar ya. Ya evcilik oynuyorduk ne güzel. Nereye gidiyorsunuz? Ada, Talha. Arkadaşlar sırf benimle oyun oynamamak için kurbağa oldular. Gidiyorlar ya. Aa, bay bay dedi sanki. Ay bay bay dediler sanki. Ciddi ciddi gidiyorlar. Şunların haline bakar mısınız? O odayı ben toplamam ama. Bana oda toplatacaklar arkadaşlar. Gerçekten gittiler. Şu odanın haline bakar mısınız? Resmen bana odayı toplatmak için kaçtılar ya. Ben yapacağımı biliyorum. Bu iş burada bitmez. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenin. Kışkırtma videosu geliyor.
Nerede ya bu çocuk sabah sabah aldı İpek'i kaçırdı. Heh, abin orada. Muhammed sen Talha'yı gördün mü? Yine İpek'i aldı kaçırdı. Nerede bu çocuk? Ada koltuğun üstünde ceketi var. Kesin buralarda bir yerde, koltuğun arkasında mı? Aa, koltuğun arkasında yok.
Saklanmış olabilir mi?
Nerede acaba? Aa, Ada arkandan balon uçtu düştü. Birisi balon attı. Arkandan hem de. Nerede? Buldun mu? Nerede o? Nerede o? Aa, gel sen buraya. Bak ya. Buraya gel. Yakala çabuk Ada. Ya İpek'in oğlum saçlarından tutma. Kızın saçları yolunacak. Gel buraya sen. Buraya gel çabuk. Yakala yakala yakaladı. Kaçamazsın. Sana ceza veriyoruz.
Tüm gün bebek bakacaksın.
Ne cezası?
Hem de biz gece uyurken bile.
Evet, tüm gün bebek bakıyorsun.
Aynı gıdıklamaydı.
Cezanı gıdıklamaydı ama Ada dedi ki hayır anne tüm gün bebek baksın dedi.
Ya hayır ya.
Hadi bakalım bugün İpek'in mamasını sen yedireceksin. Çabuk yukarı çıkıyorsun.
Ya.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk arkadaşlar. Bugün İpek'in mamasını Talha yedirecek. Saçlarını da Talha tarasın. Oh canımıza değsin. Hadi bakalım. Bu da sana ders olsun.
Ben, biz de güzel güzel dinleriz anne.
Evet, biz de rahatımıza bakarız, keyfimize bakarız, kahve içeriz.
Ya ben de okula gidiyorum.